Başka biri var hapiste 9 senedir. O partinin başkanlığını yapmış, Cumhurbaşkanlığı adaylığı yapmış.
Tabii. Tabii. Selahattin Demirtaş.
Hiç sen Tuncer Bakırhan'ı gördün mü? Hiç. Yahu nasıl beraber bir araya geliyoruz kardeşim, barış karış falan konuşuyoruz. Bizim adamımız 9 senedir içeride diyor mu?
Evet hocam. Hiç yok. Hiç yok hocam. Yani 19 sene daha yatsa Demirtaş ağızlarını almayacaklar.
Çünkü Demirtaş bu oyunu, yani Amerika Birleşik Devletleri, PKK, DEM ve diğer partiler yaptıkları oyunu önceden görüp biz anlaşmayı seni başbakan, cumhurbaşkanı yapmayacağız dediği için içeride.
Evet.
Onlar da rahatsız. Çünkü onların o sırada dediği sırada neden dedi bunu? Bir hatırla. Neden dedi? Çünkü AKP PKK ile anlaşmıştı. Hatırla, Sayın Cumhurbaşkanı ne demişti?
Evet.
Sen böyle diyorsun ama İmralı böyle düşünmüyor. Seni İmralı yiyecek, çiğ çiğ suda yiyecek demedi mi?
Dedi.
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 Şemdin Sakık çıkıp mektup gönderip sonra ya buradaki bu şeye bakmayın siz, Demirtaş'a bakmayın, PKK ve Öcalan tamamıyla bu hükümeti destekliyor demedi mi?
Evet.
Ondan dolayı şu anda oyunu gördüğü için o yok diyorlar bizim için.